Sevgili dostlar, İlahi Aşka Yolculuğun 10 ve 11. bölümleriyle karşınızdayız. Aşk derttir. Devası da yine aşktır. Derdi dermandır aşığa. Aşıkları derdi yakmaz ve yıkmaz. Aksine aşığın derdi yakıtıdır sinesini aydınlatan. Dert aşığın narı değil, nurudur. Onu yıkan, derdini dökecek bir dost yokluğudur. Gözyaşını içine akıtan yalnızlık. Zin de yalnızlık ülkesinin sultanıydı. Siti ile artık eskisi gibi görüşemez olmuşlardı. Zin, Siti'nin bahtına sevinmekte, kendi bahtına ağlamaktaydı. Huyu huyuna uyan, bahtı başka olan arkadaşına uzaktan selamlar söylerdi. Geceler geldiğinde sızı sarardı Zin'i. Ne bir görüntü, ne bir gürültü. Aldığı nefesleri duyuyordu birer birer. Bir tek yoldaşı kalırdı. Kendisi gibi salına salına yanan mum. Zin'in yanağından gözyaşları süzülüyordu. İçi kuruyordu. Mum da yandıkça eriyip sanki gözyaşı gibi yanından dökülüyordu. Nice geceler onun yanışını ve odada dans eden ışıklarını seyretmişti. Kelebekleri hayal ederdi mumun etrafında kanatlarını yakan. Yandıkça mumun ateşine daha çok yanaşan kelebekleri. Kelebekler de derdine aşık demek ki diye düşünürdü. Zin bütün bu düşüncelerle geçer mumun karşısına, ona yanardı derdini. Ey benim yanmakta yoldaşım ve haldaşım, iyi ki sen varsın. Hem varlığın güzeldir bu yalnızlık kuyusunda, hem de halimiz benzemektedir yanmakta. Lakin bilesin ki bizim yangınımız birbirinden farklıdır. Sen doğusun, ateşin ve alevlerin gözükür. Ben batıyım, ateşim içimdedir. Ben baştan aşağı yangınım, seninse yalnız yanan dilindir. Sen sabahları uyursun, yalnız gece yanarsın. Benim yangınım zamansızdır, hep yanarım. Aşıkların dilinden aşıklar anlar ancak. Zin kimi bulsa bu dünyayı bir pula satan ve kendini aşkın alevlerine atan, onu dert ortağı edindi. Aşktan anlamayan arkadaşlarına konuşmaktan canı daralırdı. Mem ise onun derdine ve aşkına ortak olamadı. Nihayet bir pervane gördü mumun etrafında meczup ve mecnun gibi dönen. Pervane yani kelebek fark etmedi bile Zin'i. O yalnız ateşte yanan kanatlarının hazzını duyuyor, kanatlarını yakan ateşi görüyordu. İncecik kanatları ne kadar da benziyordu Zin'in kollarına. Kelebeğin kırmızı benekleri vardı kanatlarını süsleyen. Zin'in kalbi kan kırmızı. Zin sohbet etmek istedi. Ey ayrılıkların doğurduğu kuş!
Ey yarine yanan düş! Ey bülbüllerin haldaşı! Bilir misin, aşkların ve aşıkların delili sensin. Canan için canını mezat eden, aşk namesinin rakkasısın sen. Ey çiğliği kendine yakıştıramayan aşık! Ne acı değil mi çiğ sürülen bir hayat? Halini bilmeyenler ne boş konuşurlar senin hakkında, yanmana acıyarak. Halbuki pişmiş olan yanar mı hiç? Nur içinde yanmak yokluk mudur hiç? İşte böyle sohbet ederdi Zin dilsiz varlıklarla. İnsanların hamlığı acısını arttırıyor, yüreğini yoruyordu. O yalnız Mem'in hayaliyle yaşıyordu. Kiminle konuşsa, hangi harfi, hangi heceyi, hangi kelimeyi ya da cümleyi söylese aslında bir tek heceydi ağzından çıkan. Mem, yani aşk. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.